Bohşin Mahalle Muhtarı Yusuf Güleryüz. Temel ihtiyaçlarımızdan olan içme suyu hatlarımız birer birer faaliyete geçiyor. Yeni yerleşim yerlerimize içme suyu hattımızın olmadığından dolayı müracaatımızı yaptık. Sağ olsun genel müdürümüz direkt bize cevabını verdi. Şu an şebekemiz döşenmektedir. Öncelikle bize hizmet sunan değerli Hatay Büyükşehir Belediye Başkanım Doçent Doktor Sayın Lütfü Savaş Bey'e ve Genel Müdürüm Sayın İkbal Bey'e, saha amirlerine, burada emeği geçen Bohşin'de emek eden herkese şahsım ve mahallem adına teşekkür ediyorum.